Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Hemen başlığımızı atalım. Konumuza başlayalım. Bilindiği gibi daha ilkokul çağlarından itibaren öğreniyoruz zaten. Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya gelmiştir. İşte ne zaman hangi gün doğduğunu soranlara neden on dokuz Mayıs olmasın diye bir cevap vermiştir. İşte on dokuz Mayıs bin sekiz yüz seksen bir olarak da kabul edilir. Babasının ismi Ali Rıza Efendi'dir. Annesinin ismi ise Zübeyde Hanım'dır arkadaşlar. Zübeyde Hanım'la Ali Rıza Efendi evlenmişler. Bu evlilikten işte beş kardeş dünyaya gelmiştir ama bundan üç tanesi vefat etmiştir. Geriye Mustafa Kemal ve Makbule kalmıştır. Mustafa Kemal eğitim çağına gelinceye kadar Selanik'te e, kalmıştır ki eğitim çağında ilk dönemi yine Selanik'tedir. Mustafa Kemal'in yetişmesinde elbette ki o aile ortamının, huzurlu aile ortamının ve Selanik'in oldukça büyük rolü vardır denilebilir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in dedeleriyle ilgili bazen ciddi tartışma konuları falan da olabilmektedir. Bununla ilgili kısaca bilgi vermek gerekirse, babasının babası Hafız Ahmet'tir. Mustafa Kemal'in babası Ali Rıza, dedesi Hafız Ahmet. Kızıl Hafız olarak da adlandırılan işte Hafız Ahmet ya da dedeleri arkadaşlar Anadolu'dan yani Karaman Yörüklerindendir diyebiliyoruz. Diğer taraftan annesinin babası ise annesi Zübeyde Hanım, dedesi ise Feyzullah Ağa. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar Anadolu'daki Türkmenlerdendir. Yani aslında Mustafa Kemal'in ataları Anadolu'dan bölgeye gönderilmiş olan, göç ettirilmiş olan, iskan nedeniyle yerleştirilmiş olan insanlardandır diyebiliriz. Mustafa Kemal böyle huzurlu bir aile içerisinde dünyaya gelmişti. Ee, babası aslında ilk başlarda arkadaşlar Asakir Milliye Taburu'nda teğmenlik yapmıştır. Daha sonraki dönemlerde Rüsumat Dairesi dediğimiz yani vergi dairesinde memurluk da yapmıştır. Daha sonraki dönemlerde de e, kerestecilikle uğraştığı da bilinmektedir. Onun dışında çok da fazla babası ile ilgili bilgi de çok fazla bulunmamaktadır denilebilir. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü yer Selanik bölgesiydi. Selanik bölgesiyle ilgili biraz bilgi vermek gerekirse, çünkü Mustafa Kemal'in daha sonraki fikri yapısının oluşmasında Selanik'in çok büyük etkisi vardır. Selanik'le ilgili Selanik arkadaşlar çok uluslu bir bölgeydi. Yani çok farklı etnik grupların bir arada yaşamış olduğu bir bölgeydi. Bunun önemi var mıydı? Elbette ki vardı. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkarmış olduğu milliyetçilik akımının burada oldukça büyük etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Yine bunun dışında Selanik ticaret şehriydi. Ticaret şehriydi. Hem deniz yoluyla hem karayoluyla ulaşımın oldukça mükemmel olmuş olduğu bir bölgeydi. Yani ulaşımı kolay. Aynı zamanda kültürel zenginliği olan bir bölge. Yani Avrupa'daki çıkan gazeteler, dergiler vesaire arkadaşlar Selanik'e çok çabuk gelebiliyordu. Burada insanlar kültür düzeyleri de yüksekti. İşte bütün buradaki tartışmalar vesaire arkadaşlar Mustafa Kemal'in oluşmasında oldukça etkindir denilebilir. Şimdi gelelim Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına. Anne babalarının çocuklarına verebilecekleri belki de en büyük miras nedir? Onlara işte iyi ahlakla donatmaktır ya da onlara iyi bir gelecek temin etmektir. İşte Mustafa Kemal'in annesiyle babası da çocuklarının gelecekte en iyi yetişebilmesi için işte her anne babanın yapması gerektiği gibi tartışmışlardır. Annesi ki Mustafa Kemal'in anlatımına göre annesi mahalle mektebinde okumasını isterken babası ise Şems Efendi okulunda okumasını istemiştir. Bu mesele tatlıya şu şekilde bağlanmıştır. Önce mahalle mektebine göndermiş, arkasından Şems Efendi okuluna gönderilmiştir. Mustafa Kemal'in okuduğu okullara baktığımızda ilk olarak mahalle mektebi. Mahalle mektebi günümüzdeki arkadaşlar camilerin hücre tabir ettikleri yerde İmam Efendi tarafından verilen temel dini bilgilerin verilmiş olduğu okul olarak da adlandırılabilir. Bir müddet sonra daha modern bir okul olan Şems Efendi İlkokulu'na yazılmıştır. Şems Efendi İlkokulu günümüzdeki okullara çok daha yakındır. İşte sıraların olmuş olduğu ya da ne bileyim işte zille işte belli saatlerde giriş çıkışların olmuş olduğu e, çok daha düzenli bir okuldu. Şems Efendi okulunu bitirdiğinde Mustafa Kemal babasını kaybedecektir. Bir müddet dayısının yanında kalacaktır. Bu süre zarfında eğitim hayatına biraz engel oluyor ya da eğitim hayatında bazı engeller çıkacaktır. Yalnız annesi mutlaka oğlunun okuması gerektiğini düşünmüştür ve bundan dolayı arkadaşlar Selanik'e tekrar dönmüşlerdir. Selanik'te Mülkiye Rüştiyesi'ne yazılmıştır.
Mülkiyeli demek aslında işte özellikle dış işlerinde önemli görevlere gelebilecek insanlar demektir. Mustafa, Mustafa Kemal'in gözünde arkadaşlar mülkiyeli olmak gibi bir kavram yoktur. Askerlik vardır. Hep askerlere heveslenmiştir. Onların kıyafetleri çok hoşuna gitmektedir. Gizlice askeri okullar sınavına girerek Selanik Askeri Rüştiyesini kazanmıştır. Selanik Askeri Rüştiyesini kazanmak suretiyle artık annesinin gönderdiği değil de kendi istediği okulda okumaya başlamıştır. Burada özellikle de matematik öğretmeniyle arasında geçen konuşma neticesinde kendisine Mustafa e, Kemal lakabı da takılmıştır. Daha önceden sadece Mustafa iken artık bundan sonra Mustafa Kemal olarak da adlandırılmaya başlanmıştır. Selanik Mülkiye Askeri Rüştiyesi'nin bitiminden sonra Mustafa Kemal'in bundan sonraki durağı arkadaşlar neresidir? Manastır'dır. Manastır Askeri İdadisi. Şöyle ifade edelim. İlk defa Selanik'in dışına çıkmıştır Mustafa Kemal. Manastır oldukça önemli bir bölgedir. Osmanlı döneminde de aslında Rumeli Beylerbeyliği'nin genel merkeziydi. İşte bu da son Osmanlı'nın son dönemlerinde arkadaşlar Manastır yine oldukça önemli bir bölgeydi. Mustafa Kemal de Türklük şuurunun oluşmasındaki Yahya Kemal'in eserlerini falan burada okumaya başlamıştır. Ya da ne bileyim tarih şuurunun oluşmasında ya da işte Fransızca eğitiminin görülmesinde e, burada oldukça önemli e, bilgilere sahip olmuştur. Yine aynı zamanda Manastır Makedonya'nın önemli bir kenti olup özellikle ikinci. Abdülhamit karşıtlarının genel merkezi gibiydi. İttihat Terakki dediğimiz bir cemiyet burada arkadaşlar etkin bir faaliyet yürütmekteydi. Mustafa Kemal hocalarının büyük bir kısmı da İttihat Terakki'ye mensup olan insanlardı. Demek ki Manastır'da Mustafa Kemal'in yetişmesinde oldukça etkili olacaktır. bin sekiz yüz seksen dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz yılına kadar arkadaşlar burada eğitim gördükten sonra, bu okulu bitirdikten sonra Mustafa Kemal ne yapacaktır? İstanbul Harp Okulu'na yazılacaktır. bin sekiz yüz doksan dokuzda arkadaşlar bin dokuz yüz iki yıllar arasında İstanbul Harp Okulu'nda okumuştur ki İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti, Avrupa ile çok rahat irtibatı olan, istenilen her şeye rahatlıkla ulaşabilen bir bölge olduğundan dolayı İstanbul Mustafa Kemal efsanesinin yetişmesinde çok çok önemli olacak. Demek ki Mustafa Kemal'in yetişmesinde etkili olan şehirler içerisinde Selanik'i görüyoruz, Manastır'ı görüyoruz, İstanbul'u görüyoruz. Bu üç şehir oldukça önemli yer tutmaktadır. bin dokuz yüz iki yılında bu okulda bitiren Mustafa Kemal kurmay yüzbaşı olabilmek için arkadaşlar, yani kurmay subaylık kısmına geçebilmek için mutlaka Harp Akademisi'ni okuması gerekiyordu. İşte onun sınavlarına girerek Harp Akademisi'ni kazanacaktır ve İstanbul Harp Akademisi'ne yazılacaktır.
İstanbul Harp Akademisi'ni bin dokuz yüz beş yılında bitiren Mustafa Kemal, kurmay yüzbaşı olarak ilk defa görev yeri olarak nereye gönderilecektir? Şam'a gönderecektir. İlk görev yeri Şam'dır. Aslında Mustafa Kemal'in düşüncesi arkadaşlar Makedonya'da bir bölgeye, çünkü ilk mezun olanlar bu bölgeye gönderilmekteydi. Ama ikinci Abdülhamit Mustafa Kemal'in teşkilatçı bir yapıya sahip olduğunu ve kendisine karşı muhalif olduğunu bildiğinden dolayı umduğunu değil de daha farklı bir yere, yani Şam'a göndermiştir. Mustafa Kemal Şam'da da e, tabir yerindeyse boş durmamıştır arkadaşlar. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti bir müddet sonra Mustafa Kemal gizlice Şam'dan ayrılarak Selanik'e dönmüştür. Burada İttihat Terakkicilerle irtibat kurmuştur. Selanik'te arkadaşlar İttihat Terakki Cemiyeti'ne katılmıştır. Bu arada Mustafa Kemal'in tayini e, bugünkü Bulgaristan'ın başkenti olan Sofya'ya çıkmıştır arkadaşlar. Sofya askeri ateşeliğine e, tayin edilmiştir. Sofya'daki günleri çok daha farklı geçmiştir. Osmanlı Devleti'ni ve Türk milletini burada en iyi şekilde temsil etmeye çalışmıştır. Ee, ve arkadaşlar balolara katıldığında bazen yeri geldiğinde Yeniçeri kıyafetiyle falan balolara da katılmıştır. Bulgaristan'da yani Sofya'da kaldığı yıllarda aslında Mustafa Kemal efsanesinin oluşmasında oldukça etkili olmuştur denilebilir. Görüldüğü gibi Mustafa Kemal Selanik'te dünyaya gelmişti. Hayatında da ne bileyim işte onun Mustafa Kemal efsanesinin oluşmasında Selanik şehri oldukça önemliydi. Onun kültürel özellikleri, ulaşım, ticari vesaire gibi. Daha sonra Manastır'da fikri olgunlaşmayı gerçekleştirmiştir. İstanbul'da artık bu işi son noktaya getirmiştir. Ve bundan sonraki ömründe de arkadaşlar burada almış olduğu eğitimi en güzel şekilde kullanma fırsatını yakalamıştır. Görev yaptığı her yerde de görevini bir hakkın en iyi şekilde yapmaya çalışmıştır diyebiliriz.